Başbakanımızla zaman zaman bir araya gelerek konunun olgunlaşması noktasında çaba sarf edilmiştir. Bugünkü görüşmemizde son değerlendirmeler ışığında olumlu geçmiştir. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir metin sunulmuş olacaktır. Meclise sunulmuş olan metin artık meclisin değerlendirmesi ışığında sonuçlandığı takdirde memleketimiz için hayırlı sonuçlar vereceği inancındayım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, değerli basın mensupları, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin de ifade ettiği gibi anayasada sınırlı bir değişiklik yapılması konusu bir süredir memleketimizin gündemindedir. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte yürüttüğümüz çalışmalar, müzakereler belirli bir olgunluğa erişmiştir. Ve son gözden geçirilmeler de yapılacak ve önümüzdeki hafta inşallah AK Parti olarak, Adalet Kalkınma Partisi olarak anayasa değişik teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmuş olacağız. Tabii ondan sonraki iş meclisimizin iradesidir. Mecliste 330'u aşan bir kabulle geçmesi gerekiyor ki ondan sonra referandum süreci başlasın. Referandum süreci de milletin vereceği karardır, olacaktır diye düşünüyoruz. Biz niyet hayır, akıbet hayır anlayışıyla hareket ettik. Ülkenin gündeminin artık sistem tartışmasıyla zaman kaybetmesinin istemiyoruz. Yapılmak istenen değişiklik bellidir. 2007 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin çıkmaza girmesiyle beraber Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından doğrudan seçilmesi anayasaya girmiş ve ondan sonra ki seçimlerde de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin halk tarafından doğrudan seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olmuştur. Bu mevcut durumun mevcut anayasayla bir ölçüde uyumlu hale gelmesi, icra ve yasamanın yetkilerinin sınırlarının çok daha net şekilde belirlenmesi, parlamentonun güçlenmesi, icranın da istikrarı ve güveni sağlayacak şekilde tesisi için bu şekilde bir değişiklik elbette ki geleceğimiz için, siyasi istikrar için çok yerinde bir karar olacaktır. Milletimize inşallah hayırlı uğurlu olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim.